Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte P E S oynayacağız. Yani e-futbol. Arkadaşlar, Kurban Bayramı bitiyor. Bildiğiniz gibi. Şimdi oyuna girelim. Arkadaşlar, oyuna daha yeni yükledim. Normalde biliyorum ama. Şimdi takımımız biraz güzel. Birkaç tane beş yıldızlık şey açtım. iki yüz e-futbol, iki yüz küsür e-futbol puanımız var. iki tane beş yıldızlık, bir tane üç yıldızlık mı ne açma şeyimiz var. Onları açacağız. Sonra bir tane de maç yapacağız. Haberiniz olsun. Hızlıca girelim. Ben genellikle FIFA oynuyorum ama FIFA'da çok güçlendiğim için onu çekmek istemiyorum. Ama FIFA'da çek derseniz yorumlara yazın. Çekeceğim ona göre FIFA. Arkadaşlar, gelen kutumuzda e-futbol puanlarımız almışız. Gelen kutusunda bunlar var. Gördüğünüz gibi. Tümünü al diyoruz. Hepsini aldık. Bu da üç tane oldu. üç tane varmış. Evet, öncelikle bunları açalım. Ne var? Hemen buradan forvet, O S ve kaleci. Kaleciden başlayalım. üç yıldızlı. Kaleciye geçeceğim. beş yıldızlı da şey olsun, kalsın. Kaleci üç yıldızlı olduğu için pek önemsemiyorum. Neler çıkabileceğine bakalım. De Bruyne, Kimmich, Rodri, Casemiro gibi gibi. O S'de. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Lig, İspanya Ligi. Barcelona'dan Real Madrid, Real Madrid'den Modric. Çok güzel. Bayıldım. Modric'i çok severim. Modric çok iyi oldu. seksen ikilik. Bunu geliştiririz daha. Forvet. Forvet'te neler var?
Forvet'te nelerin çıkması istediğini söyleyeyim. Mbappe, Lewandowski, Benzema, Messi, Haaland, Neymar, Vinicius, bir de Ronaldo. Dybala, Immobile, Kvaratskhelia. Bunlar çıksa güzel olur. <clears throat> Daha bir sürü de var da çok zaman kaybetmek istemedim. Ama inşallah Ronaldo çıkar. Bakalım. İngiliz Ligi Ronaldo çıkmadı. Kim çıktı? Bunun kim olduğunu bilmiyorum. Harry Kane gibi. Gibi. Tam ben de biliyorum. Kulusevski. Güzel. <coughs> Arkadaşlar bana öyle bir paket gelmişti. Bu oyunda mı? FIFA'da mı bilmiyorum. Paket gelmişti. Onu açtığımda Casillas çıktı. Ama bu oyunda mı bilmiyorum. Heh, evet bu oyunda doksan sekize yükselttim. Takımımız böyle şu anlık. Şuradan otomatik seç. Hangisi daha fazla? iki bin üç yüz on bire yetmiş üç. iki bin üç yüz hangisi olsun? Bu olsun. Bu nasıl? Ona, o nasıl? Ona bakalım. Burada Modric'i falan koyuyorlar ama diğerki daha iyi gibi. Çünkü şey yedeklere koymuşlar güzel oyuncuları. Diğerkine bakalım. Otomatik seç. İstatistik değil. Buna bakalım. Bu daha iyi ya. Bu daha iyi. Bu olsun. Ondan yine yedekte ama şu iki yüzlükleri çıkartalım. iki yüz e-futbol puanımız var. Onlarla bir şeyler açalım. Özel oyuncu listesi. Arkadaşlar bir tane hangisinden açsam? Bir tane Haaland'ın olduğundan açacağım. Diğerkini yüklensin açayım. Diğerkinde hangisinden açsam? Bundan ikisine de bakayım. Salah, Mane, Neymar, Osimhen, De Gea. beş tane iyi. Icardi iyi. Ama çıkmasını istemem. beş tane iyi var. Diğerkinde ne kadar iyi var ona bakalım. Ona göre açacağım. Genlere göre açmıyorum. İyi olan ne kadar iyi olursa ona göre açıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu açarız ikinciye. İkinciye bunu açacağız. Haaland'ınkini açalım. Haydi bismillah bastım. İnşallah güzel çıkar. Ne çıktı bakalım. Haaland çıkmadı gibi geliyor ama.
Ay çok kötü çıktı. üç yıldız. Ligi de yok. Ah bayağı kötü. Adili. Aa ben keşke Haaland'ınkinden açmasaydım. Arkadaşlar. yüz elli tane mi ne vardı? Evet çok kötü oldu. Keşke ondan açmasaymışım ama açtık artık. Bir daha bakarak açacağım ya. yüz futbol paramız boşa gitti. Neyse morali bozmak yok. Bundan güzel bir şey çıkar inşallah. Hadi. Bundan da kötü çıktı. beş yıldız tamam güzel. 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 İşte bu. Bellingham. Yo Saka. Saka veya Bellingham. Yüzleri pek iyi değil. İşte bu doksan dört. Çok güzel. O Saka bayağı bir güçlenir arkadaşlar. yüz falan olur. Bakalım otomatik seçti. iki bin üç yüz altmış dokuza yetmiş beş. iki bin. Bu daha iyi gibi. Saka şurada. Falan. Diğerkine bakalım. Şuna bakalım. Bu Saka'yı sol beke koyuyor. Hiç güzel değil. Diğerki daha iyi. Tamam. Böyle çok iyi arkadaşlar. Evet böyle güzel. <clears throat> Şimdi videonun süresi bayağı geçmiş. yedi sekiz dakikadır kutu açıyoruz. Şimdi buradan standart oyuncu listesi beş yüz on dokuz şeyim var. Öylesine bakıyorum. Almam yoksa. Alsam buradan direkt Ronaldo'yu alırım zaten de. Ronaldo nerede? Neymar'ı da alabilirim şu an. Ronaldo'yu da alabilirim de. Ben menajer alacağım. Şuradan Luis Roman en iyisinden. Sonra oyuncu alırım. Luis Roman'ı aldık. Şimdi takımımızı ekleyelim. Saka daha da yüksek olsun. Saka'yı kesin yüz olacak arkadaşlar. Saka'ya yedi numaramızı vereceğiz. Ronaldo olmadığı için. Luis Roman ver. Saka doksan dört hala. Casillas doksan dokuz oldu. Çok güzel. Sonra buradan forma numarası Casillas, ay Casillas diyorum, Saka'ya yedi. Tamam, Saka'ya yediyi verdik.
Arkadaşlar görevler bu kadar bitmiş. Bir bakalım. Bu ikisi çok güzel. Saka'ya basarız. Saka'yı ikisini de bastı mı tam oluyor arkadaşlar. Çok iyi oldu onların gelmesi. Bunu aldıktan sonra güzel, bu da geldi. Çok güzel oldu. Saka'yı kesin yüz yaptık gibi geliyor bana ama bakacağız bakalım. Aa, Saka fulldü galiba. yüz yapamıyoruz. Evet, Saka full. yüz yapamıyoruz. Olsun. Modric'i yüz yapalım. Seviye antrenmanı. on iki tane var zaten. altı tane bastım. Gitti. Modric böyle oldu arkadaşlar. Oyuncu ilerlemesi. Direkt buradan oyuncu istatistikleri, eylem seksen iki, eylem otomatiktir doksan üç, çok güzel. Takım oyun tarzı. Bunlar zaten şey. Şu an en iyisi otomatik seç. iki bin dört yüz otuz iki daha fazla ve seksen üç. Şuna bakalım neler var bunda. Modric var. Otomatik seç. Şuna bakalım. Bu kötü olacak gibi. Saka buraya geliyor. O yüzden şey. Saka'yı şuraya alırız. Tamam. Güzel arkadaşlar. Böyle kısa bir maç yaparız. Saka doksan beş oldu. Çok güzel. Arkadaşlar takımımız böyle şu anlık. Bence çok güzel. Yeni başladık. Çok iyi. Şimdi maça girelim. Bakalım. on bin G P, yüz bin G P, tesadüfi anlaşma, tesadüfi anlaşmaya gireriz. Ama nasıl olduğuna bağlı tesadüfi anlaşmanın. Buna bakalım. Anlaşmaya. Neyse buna girelim. Anlaşma anlaşmadır. Bunda ilk önce otuz bin var. Bunu ben video çekmeden oynarım. Tesadüfi anlaşmaya gelince video çekerim. Sizle birlikte açarız. Girelim maça. Adamın takım güzel. Adam zaten Inter. Yapay zeka pardon. Şey yaptım. Bir an normal kullanıcı sandım da Inter'di. Unuttum.
Evet, biz başlıyoruz. Acuna, Asano, Modric. Ah, çok güzel attı ama kaleci. Kalecinin kim olduğunu unuttum ben. Inter'in. Şuradan şöyle. Çok yüksek gitti. Heh. Güzel gitmiş. Uzaklaştırdılar biraz. Allah'tan havadan uzaklaştırmadılar. Biraz ne zamandır FIFA oynuyorum, o yüzden bunu oynamayı unutmuşum. Buradan vurdum. Ay. Direkt direğin yanından gitti. Hadi bakalım. Handanovic'miş kaleci. Bir an Ederson gibi şey yaptım da o Manchester City'nin kalecisiydi. Asano koş. Onu alamaz zaten, köşe vuruşu. Korner. Korneri de kullanalım. Bir şey deneyeceğim kornerde. Kaleci yakaladı. Kalecinin üstüne gitti. Hadi. Arkadaşlar Saka. Ah, atamadı, olsun. Modric alır mısın? Orada alamadı, olsun. Saka verdi Asano. Asano veremedi. Hocam. Neyse. Asano, Modric, Saka, Asano, gol. Güzel. Direğin tam yakınına güzel bir gol. Gol sevincini geçelim. Güzel bir gol olursa onu bir daha izletirim zaten ben size. Merak etmeyin. O o kadar güzel bir gol değildi. Açıkça söyleyeyim yani. Şuradan Arthur.